Merhabalar. Bugün 16 Şubat Salı 2021 Türkiye saatiyle kaç bakalım saat 5'i çeyrek geçiyor. Toplu bir başlangıç yapalım şöyle bakarak. Dolar TL'de bir yükseliş var. 7 seviyelerine geldik. Bu sabah yeni düşükler yapmıştık. 6.90'dan 7 seviyelerine çıktık. Bunun asıl nedeni hemen altındaki grafikte gördüğünüz Euro dolarda bir aşağı yönde hareket var. Yani dolar güçleniyor. Ortada gördüğünüz üstteki grafik ons altın grafiği 1790'lı seviyeleri şu anda çalışıyor. 1800'lerin altına düştük. Altında, gram altında nispeten sabit diyebileceğimiz düşüklerinde, son dönemdeki düşüklerinde 404'te. Gümüşte önemli bir satış var bugün. Gümüşte dayanamadı. Aşağı geldi. Altın gümüşün peşinden gider mi diye düşünürken dolardaki güçlenmeyle birlikte gümüşün altının peşinden gittiğini görüyoruz. Türk lirasında da aynı şekilde Türk lirası gümüş gram grafiğinde de aynı şeyi görüyoruz. Şimdi tek tek detaylı bakalım. Öncelikle dolar Türk lirasından neredeyiz? Ne bekliyoruz? Soldaki saatlik grafik, sağdaki 4 saatlik grafik. Bugünkü düşüklerimize 6.89 küsürlü rakamları görüyorum. Oraya revize ettiğimizde çizgileri gördüğümüz en kısa dönemde 7.05 gibi yuvarlak bir sayı söyleyebileceğimiz bir sayı var. 7.05'in altında kaldığı sürece bu sadece bir tepki. Kaldı ki dediğimiz gibi dünyadaki dolar güçlenmesinin de bunda en önemli etken olduğunu şu anda düşünmek lazım. Yani bize özgü bir durum değil. Zaten en gördüğü en düşüklerde yaklaşık 10 kuruş kadar yükselmiş durumda. Önümüzdeki günlerde takip edeceğiz. 7.05 ama daha da önemlisi 7.15'in altında kaldığı sürece burada görünüm aşağı gözüküyor. Sağdaki 4 saatlik grafikte gördüğünüz dev bir üçgen, omuz baş omuz, nereden bakarsanız bakın oldukça bearish diyeceğimiz aşağı yönde bir formasyon oluşmuş durumda. Bunun nerede, nereye kadar gideceğini söylememiz şu an için çok kolay gözükmüyor. İzleyeceğiz. Şu anda yapabilecek çok bir şey yok. Elinde dolar tutanlar buradan artık satılmaz diye düşünüyor olabilir ama fiyat da aşağı doğru gittikçe tabii onların huzursuzluğu artıyor. Geçelim. Ons altına gelelim. Ons altında bugün hareketler önemli.
Hep söylüyorduk uzun süredir videolarda. Şu anda 1793.94 çalışıyor. Yakın dönemdeki 1785 dibine, yakın dönem derken 4 Şubat'taki 1785 dibine çok yakınız. İlk başta orası hedeflenecektir. Geçilmesi önemli. Geçilirse aşağı doğru daha önce Kasım'da gördüğümüz, Kasım 2020'de gördüğümüz 1763 gibi bir rakam görüyorum. Yani 1760'lar sonraki hedef olacaktır. Dolayısıyla bugün içerisinde ya da yarın buralardan hızlı bir şekilde yukarı toparlanma gelmezse oldukça aşağı yönde bir hareketin sürmesi yönünde görüşümüz kuvvetlenecektir. Altından uzak durmamızın neden oldu. Şimdi daha da iyi anlaşılıyor herhalde. Gram altına bir bakalım. Gram altındaki durum, evet, yani yakından bakınca soldaki saatlik grafiğe bakınca yeni bir düşük yapmışız bugün. 403 seviyelerinde. Şu anda da ona çok yakınız. Demek ki bunun üzerindeki altının hareketi gram altın üzerindeki ons dolar daki düşüş daha etkili Türk lirasındaki yükselişten. Burada ciddi bir şekilde artık buradaki 410 seviyesinin kırıldığından bahsetmemiz gerekecek herhalde. 410'daki destek bu gidişle kırıldı iyice diyebiliriz. Bir sonraki stopun, ya doğru stop derken durağan diyelim, 370'ler seviyesinde teknik olarak orta uzun vadede olacağını söylüyoruz. Açıkçası burada da yine henüz altına geçmek için en ufak bir işaret yok. Bu durum yine pek çok altın yatırımcısını üzse de gerçek bu. Gözüken bu yani. Gerçek demeyelim, gözüken bu. Hemen ons gümüşe bakalım. Ons gümüş tekrar bir 27'leri görüyoruz burada. 27.040, 27 seviyesine tutunmaya çalışıyor. Altındaki bütün patırtıya rağmen burasının fena durmadığını söyleyebiliriz. Grafik olarak henüz bozulan bir şey yok. Teknik olarak yukarı görünümü koruyan bir grafik. Emtialara gelebilecek en iyi, en olumlu bir senaryoda ilk başta ve en güçlü etkilenmesini beklediğim çiftlerden biri zaten ons dolar, özür dilerim, ons gümüş dolara karşı fiyatı ve tabii ki özetle gümüşün etkilenmesini bekliyoruz. Bu şekildeki görüş sürüyor ama dediğim gibi bu iş için henüz diğer etkenler tam yerine oturmamış gibi. Euro dolara bir bakalım. Dolarda güçlenme var gibi gözüküyordu. Nerelerdeyiz? Evet, yani birkaç videodur söylüyorum zaten. 1.20.70 ile 1.21.70 arasındaki bir git gel dönemi olacak gibi gözüküyordu yatayda. Ta şeyin başından beri, yani yaklaşık bir aydır süreden beri Ne yeni düşüklere doğru bir istek var, ne yeni yükseklere doğru. Şu anda da bu range'in tam ortalarına 21'lere göre 21'lere yaklaşmış bir euro dolar paritesinden bahsediyoruz. 1.20.70'i tekrar vurgulamam gerekiyor. Bunun altına düşüşler olursa dolar lehine güçlenen bir harekete tanık olabiliriz. Burada artık dolar shortlarının huzursuzlanmaya başlayacağı dönemler, yani yukarı gidemiyorsa eğer taşıdığınız pozisyon size sıkıntı verecek hale gelirse kapatmaya çalışırsınız. Bu da dolarda global bir güçlenmeye neden olabilir. Euro dolarda bu şekilde. Hızlıca bir yenilik yapalım. ABD 10 yıllıklarının faizine bir bakalım. ABD 10 yıllıklarında yukarı 1.26'ları görüyoruz. 1.26'lar günlük bazda görülmüş gözüküyor. Yakın zamanın en yükseği ve nereye gelmiş dikkat ederseniz Mart 2020'deki büyük çöküşten sonra 0.3'lere kadar düştüğünü görüyoruz. Günlük çok ciddi düşüşler olmuştu. Oradan ilk zıplayıp da geldiği yerler buralar 1.28, 1.23. Yani burada bir şöyle büyütüp bakalım. Ne zaman görülmüş bu yüksekler? Mart'ta. Mart 2020'deki seviyelerine gelmiş. O ilk krizin vurduğu andan ve Fed'in devreye girdiği andan sonra çıktığı 1.28'li seviyeler artık bir şey kalmamış. Bu bile bir bahane olabilir. Yani bu pozisyonların artık kapatılması için tekrar dolara geçiş için bir bahane olarak kullanılabilecek bir gerekçe bana sorarsanız. Burada da artık 1,5-2'ler konuşuluyor ama onlar fazla iyimser. Piyasayı çok bozacak yüzdeler olur, o yüzde faizler olur. Onların şu yakın dönemde oluşmasına müsaade edilmeyebilir. Yani piyasa oyuncuları tarafından edilmeyebilir diye düşünüyorum. Evet, inceleyeceklerimiz bu kadar. Bunun hemen ardından bir Tesla ve Amazon videosu yapmayı düşünüyorum. Onda da bu iki yükselişin sembol hissesi denilen, hisseleri denilen özellikle Tesla'nın üzerine biraz bakmak istiyorum. Benim de çok üzerinde durduğum hisseler değil ama bir bakıp görelim bakalım ne olduğunu anlayalım. Evet, bugünlük bu kadar. Teşekkürler.